Neden beni üzüyorsun, hep kalbimi kırıyorsun, niye böyle yapıyorsun heval? Bize kafa tutuyorsun, gelince de kaçıyorsun, buluşmaya gelmiyorsun heval. Bize kafa tutuyorsun, gelince de kaçıyorsun, buluşmaya gelmiyorsun heval. Fındık fıstık atıyorum, dağı taşı yıkıyorum, neredeysen geliyorum heval. Gönderirim hep hediye, alırsın hep seke seke, istemesen seve seve heval. Bana trip atamazsın, gördüm seni kaçamazsın, biz gibi de bulamazsın heval. İçin bomboş bir teneke, kokuyorsun sanki teke, hainlikte başı çeke heval. Vatanımı bölemezsin, dünya alem bunu bilsin, sen değil kralın gelsin heval. Ağa baban olur hala, sen burada mısın hala, gel bakalım bir şuraya heval. Ağa baban olur hala, sen burada mısın hala, gel bakalım bir şuraya heval. Bir ölür bin diriliriz, vatan sırrı söylemeyiz, biz vatanın delisiyiz heval. Bayrağa can kurban olsun, devletimiz hep var olsun, bu da size bir dert olsun heval. Bayrağa can kurban olsun, devletimiz hep var olsun, bu da size bir dert olsun heval. Haber vermeden de geldik, işin var mı bilemedik, bir bakıp da gidecektik heval. Sen demeden ben bulurum, ben bu dağların kurduyum, bakma öyle ben bulurum heval. Sen demeden ben bulurum, ben bu dağların kurduyum, bakma öyle ben bulurum heval. Fındık fıstık atıyorum, dağı taşı yıkıyorum, neredeysen geliyorum heval. Gönderirim hep hediye, alırsın hep seke seke, istemesen seve seve heval. Bana trip atamazsın, gördüm seni kaçamazsın, biz gibi de bulamazsın heval. İçin bomboş bir teneke, kokuyorsun sanki teke, hainlikte başı çeke heval.
Kusacağım.
Vatanımı bölemezsin, dünya alem bunu bilsin, sen değil kralın gelsin heval. Ağa baban olur hala, sen burada mısın hala, gel bakalım bir şuraya heval. Ağa baban olur hala, sen burada mısın hala, gel bakalım bir şuraya heval. Fındık fıstık atıyorum, dağı taşı yıkıyorum, neredeysen geliyorum heval. Gönderirim hep hediye, alırsın hep seke seke, istemesen seve seve heval. Bana trip atamazsın, gördüm seni kaçamazsın, biz gibi de bulamazsın heval. İçin bomboş bir teneke, kokuyorsun sanki teke, hainlikte başı çeke heval.
Kusacağım.
Vatanımı bölemezsin, dünya alem bunu bilsin. Sen değil kralın gelsin heval.
Türk askerinin gerçekten de kendi yani
Ağa baban olur hala, sen burada mısın hala? Gel bakalım bir şuraya heval.
Kürt Türk ayrım gayrımı yapmadan bizi kendi kardeşiymiş gibi burada sarp araziden bir kişinin bile çıkamadığı başıboş çıkamadığı arazide yaralı halimle beni buraya getirdiler.
Ağa baban olur hala, sen burada mısın hala? Gel bakalım bir şuraya heval. Fındık fıstık atıyorum, dağı taşı yıkıyorum. Neredeysen geliyorum heval.
İlk tedavimi yaptılar.
Gönderirim hep hediye, alırsın hep seke seke.
Kendi yiyeceklerini bile burada kendileri yemeden yani bizimle paylaşma durumları vardır.
İstemesen seve seve heval. Bana trip atamazsın, gördüm seni kaçamazsın.
İlk müdahale yapıldıktan sonra bize ilaçtır.
Biz gibi de bulamazsın heval.
Kendi kumanyalarından kendileri yemediği halde bize yedirmeleri, işte gördüğünüz gibi böyle bizi sıcak.
İçin bomboş bir teneke, kokuyorsun sanki teke. Hainlikte başı çeke heval. Vatanımı bölemezsin, dünya alem bunu bilsin. Sen değil kralın gelsin heval. Ağa baban olur hala, sen burada mısın hala? Gel bakalım bir şuraya heval. Ağa baban olur hala, sen burada mısın hala? Gel bakalım bir şuraya heval. Fındık fıstık atıyorum, dağı taşı yıkıyorum. Neredeysen geliyorum heval. Gönderirim hep hediye, alırsın hep seke seke. İstemesen seve seve heval. Bana trip atamazsın, gördüm seni kaçamazsın. Biz gibi de bulamazsın heval. İçin bomboş bir teneke, kokuyorsun sanki teke. Hainlikte başı çeke heval. Vatanımı bölemezsin, dünya alem bunu bilsin. Sen değil kralın gelsin heval. Ağa baban olur hala.